Haydi bakalım.
Giriyoruz. Giriyoruz katmaya.
Sen de benim gibi.
Furkan Prime'le abone olmuş. Furkan'cığım teşekkürler canım benim.
Sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Ne oluyor lan? <laughs> Adam ya. Ananı sikeyim.
Geldi ya. Vallahi adam geldi.
Adam ya. Adam ya. Geldi adam geldi.
Ya, vallahi adam ya.
Arkadaşlar yurda gidelim. Ya bu nasıl bir Hogwarts R P baba? Bu nasıl bir Hogwarts R P ya?
Kanka burada asansör var. Ananı s**eyim. Yok benim mermim.
Bunu izledik. Çal, bir hanginiz çaldıysa bilmiyorum artık. Twitch'ten boşlar ya da Fuat Zik çaldı büyük ihtimalle.
Yok. Allah aşkına açın kapıyı. No. Kanka ne oluyor?
Açın lan kapıyı.
Kanka lütfen kanka.
Ben de, ben de, ben de, kaçın.
Ne buna koydum çocuğu ne?
Kanka kapı açık. Kanka kapı açık. Kanka niye atar yapıyorsun? Mermin var. Mermin yok mu oğlum?
Ben bilmiyorum kim çaldı bu arada. Biri çalmış ama.
Sana şuna. Kanka ben bana fokusladı. Bana fokusladı. Sami. Tamam dojladım, cukladım kanka, cukladım. Gel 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 cukladım.
Ferit bak burada bir şey yakmışlar. Burayı açsanız abi, ben açamıyorum.
Aa, bunu izlemedik.
Neyse abi söyle canım. Söyle balım.
Şu sonuncuyu açar mısın? Tuvaletim geldi.
Ali geldi.
Tamam. Mutlu oldum. Bana koydum.
Eyvallah. Ferit.
Ne? Bitti mi?
Sami Ali ne yaptı?
Gel annesi gidelim.
Ha bunu bir gün birisi bugün bugün birisi bunu bana bugün birisi bunu bana Twitter üzerinden tavsiye etti. Hmm, güzel cümle kuruldu.
Ha Kemal abi çok komiksin. Gel sana koyayım S J. Ya oğlum bir siktir git belanı benden bulma şimdi akşam akşam. Bir de sekiz T L vermiş, üşenmemiş gelmiş bunu yazmak için ya. Tövbe yarabbim ya. Yemin ediyorum manyak doldu etrafımız ya.
Domuz mu vuruyorsun sen?
Ee, yok. Aa! Kaptanım buraya hemen gelmeniz lazım. Çok acil. Ee, duvara bakın hele. Kaptanım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yılı kutlu olsun kaptanım, evet.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
İzledik ama biriniz çaldı büyük ihtimalle. Ben bilmiyorum. Ben bir şey demedim. Twitch'ten boşlar. Ya da Fuat Sezgi. Biriniz çalmış ama.
Bize en başından bildiğin her şeyi anlat. Küstah bir ifade takın ve bu demir parçasının yüzü, yüzüne tükür.
Mesela İngilizce bir şey yazın chat'e. Congral... Kong...
Congratulations. Gördün mü? Tek. Ben var ya congratulations. Mesela. Söyle baba ben yaparım ben. Var aksan, aksan var yani bende, anladın mı?
Congral... Congratulations.
Bak söyleyemiyor yani.
Ben şekil değiştirmek isterim. En mantıklı bu geliyor ya. Her istediğin şekle girebiliyorsun, düşünsene. Giderim kendimi çok güzel bir kadın yaparım, sonra gider kendimi sikerim. Oğlum şaka yaptım lan, gülüm diye dedim, öyle düşünmeyin sakın ha. Vallahi utandım bir an öyle deyince. Şşş, şaka lan şaka.
Yok abi ne sinirleneceğim ya, ne alakası var abi yani sinirlenmekle ne alakası var ya, Minecraft'ta sinirlenilmez abi. Allah Allah, Minecraft'ta niye sinirleniyorsun ki? Tilt olmana hiç gerek yok Minecraft'ta yani. Çok aptalca bir şey. Bir daha mı pörşlüyor? Yok artık.
Oh.
Chill abi chill, hiç bak stres falan hiç kalmadı.
Oğlum adam harbiden bir şey de dememiş yani.
Bir şey yok, bir şey yok Damla, o kadar.
Aha bildiğim için korkmadım.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nereye gidiyorsun? Burada kal. Ağzına sıçarım seni burada.
Peki bir şey diyeceğim. Sorun yok bence. Bakıyorum zaten.
Abi o o da yani.
Kaçın ölürüz düşmanı var.
Korkacak hiçbir şeyim yok.
Jet, drop zero.
No, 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 drop me.
Drop
Не надо этому хуесосу еврейскому дропать. Спасибо.
Vladimir Putin.
Привет, спасибо.
Teşekkür ederim.
Bak <laughs> Vladimir Putin dedim direkt attı adam, gördün mü sen?
Tabii abi.
Gel gel aldı beni gel.
Gözlerini kapatalım.
Abi kör kör vurdu Sami. Vallahi kör vurdu ya.
Evet, nasıl götüne koydular ama.
Ayakta kalan son
Babam geldi, ben kapatıyorum, iyi akşamlar.
Harbi çıktı lan.
Ver yeni bir hesap ver bakalım.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının amı.
Bunu şikayet etsiniz oğlum. <laughs>
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Ya bir de izlediğim videolardan ben terbiyesiz oluyorum ha. Anla Deniz ne izliyor yayınlarda?
İçtim
Hacının amını.
Yerimde duramıyorum.
Ben Tam olarak göremedim kutuyu.
Televizyon muydu o değildi.
Bir daha sarar mısın? Hala devam bir saniye. Biraz daha sar.
Arkadaki kumu muydu? Onların kumuydu bak.
Duymadım, bir daha söylesene. Duymadım, bir daha söylesene.
Arkadaki kapı ne renkte arkadaki kapı?
Kapı mı var lan arkada?
Beyaz.
Arkada kapı yok şerefsiz.
Ablanın saçı ne renkte hadi.
Bak buzdolabı o, gördün mü? Ne bunlar ne?
Zoomlasana birazcık, zoomlayabiliyorsan buzdolabı.
Bunlar ne?
Trolledi gitti ha, farkında mısın?
Ferit abi bu arada büyük trolledi. Yani hem Elosu yüksek gitti.
oğlum yeni hero aldı.
Hem biz çıkar arkadaşlıktan çıkardım yanlışlıkla. Ananı sikeyim. Lan oğlum Ferit abi arkadaşlıktan çıkardım. Lan dur dur. Beni daha eklemez ki.
Kes ulan kes.
Belanı Allah siktir.
Fimer C C hoş geldiniz. Teşekkürler.
Ali Mert o Ali Ali Ali.
Jurox ben
Aha Ali.
Ya yeni şarkı çıkardı amına koyayım ya.
Yeni şarkı ürettim lan.
Hı, ne ürettin?
Söyleyeyim mi?
Söylesene.
Ali Merto Ali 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 Yok Ali Ali Orospu'nun oğlu.
Hasta amına koyayım ya.
Ya oğlum sen hasta mı?
Bu arada arkadaşlar Jirox kardeşime de bir geçmiş olsun falan yazın. Bugün götünü deldirdi kardeşim. Bir geçmiş olsun falan bir yazın, çok görmeyin çocuğa. Harbi diyorum. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ben iletirim iletirim ben. Rahat olun siz.
Mısın lan? Oğlum sen manyak mısın lan çocuk?
Bir kısa mesajla bitti sanırsın. Rap vakti canım, dinle yanarsın. Söyle a**ına koyayım hadi.
Bu
Arapça mı?
Attım kanka attım. Çek.
<laughs> Abla rap yamuk bir kalkıp düzeltmiyor. Bir anda kalkıp düzeltmiyor mu peki?
Çek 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 çek.
Yani <clears throat> bazı <clears throat> Allah belasını versin.
Sonra top.
Niye bağırdı acaba?
Ay, karım burada ne güzel çıkmış. Çok tatlı, yerim lan ben bu karıyı. Yayın bir kapansın chat. Arbede çıkacak amına koyayım ben size diyeyim.
Bir.
Ne kadar tatlı bir kadın. Aşkım çok güzel bir kadınsın.
Jane yemin.
Bir şans verilmeli.
Ama herkese şans verilmedi diye yani. Ben de amına koyayım. Bak ne yapayım? Ne yapıyorum ben burada yine?
Yani herkese şans verilmeli derken herkese aynı şans verilmez tabii. Ne yapalım istersin?
Ha.
Sonuçta arkadaş olduk.
Benim işim var da ben geliyorum. Ayıp lan. Renk körlüğü hastalarına yasak olan meslekler. Nasıl ya? Yasak derken anlamadım. Ordu pilot, teknisyenler ve araç kullanan. <laughs> Yok canım ya.
Oğlum bu hayat
şakadır bu ya.
Yanımda.
beş vs beş atmıyorum. Ben rank kasacağım. Ben training yapacağım. beş vs beş atmıyorum. Çağırmayın beni beş vs beşe. Sesini
Sesini
duyamasam da
duyamasam
özlüyorum.
Sen ben
Ora değil mi?
Gitmiş olsan da.
Güzel, hep beni koy böyle, tamam mı? Hep böyle beni.